bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Cumhuriyet Halk Fırkası Büyük Kongresi'nde saat onda kürsüye çıkan Atatürk, Nutuk olarak adlandırılan konuşmasına bu cümleyle başlıyor. Sonradan Gençlik ve Spor Bayramı olarak adlandırılacak olan on dokuz Mayıs günüyle başlayan Nutk'un asırlardan beri çekilen milli musibetlerden doğan uyanışım ve bu aziz vatanın her köşesini sulayan kanların bedeli olarak elde edilen Cumhuriyet ve değerlerinin doğrudan doğruya Türk gençliğine emanet edildiğini açıklayan gençliğe hitabıyla son bulması bir tesadüf müydü? Cumhuriyetimizin kurulmasını sağlayan önemli günlere uygun olarak anmak ve kutlamak öyle inanıyorum ki bütün vatandaşlarımız için milli bir görevdir. Gelin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak adlandırılan milli bayramımızın ortaya çıkmasındaki tarihi süreci konuşalım. Bildiğiniz üzere Milli Mücadele döneminde dört gün milli bayram olarak kabul edilmiştir. Bunlar yirmi üç Nisan Bayramı, iki Kasım Hakimiyet Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır. bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren dört ayrı kanun ile kabul ve ilan edilmiş bulunan milli bayramlar yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihli iki bin yedi yüz otuz dokuz numaralı kanun ile tek bir kanunda birleştirilmiş ve Hakimiyet Bayramı yürürlükten kaldırılmıştı. on dokuz Mayıs'ın Gençlik ve Spor Bayramı adıyla bir milli bayram olarak kabul edilmesi ise ancak yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde kabul edilen ek kanun ile mümkün olmuştu. Ne yazık ki sadece dört ay yirmi bir gün sonra Mustafa Kemal Atatürk aramızdan bedenen ayrılacak ve yıllarca severek katıldığı Gazi Günü ve jimnastik şenliklerini resmi bir bayram olarak kutlayabilme fırsatını bulamayacaktı. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz on dokuz Mayıs günü. Ankara'da Spor ve Gençlik Bayramı kutlanmaktadır. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışının yıl dönümü. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında atanın sıhhati tamamen bozulmuştu. Kesinlikle dinlenmesi gerekmesine rağmen o istirahat halinde dahi memleket işlerini bir gün dahi geri bırakmamaktaydı. Türk milleti birkaç ay onu görmekten mahrum kalmıştı. O bayram gününde gençleri görmekten kendini alamadı. Onun bir ön seziyle Türk gençliğine veda geldiğini hiç kimse bilmiyordu. Herkes sevinçli, herkes güven içerisindeydi. Atatürk gençliği ve Mehmetçiği atasının huzurunda ona layık olduklarını ve olacaklarını bir kere daha göstermekteydiler. Bu atanın halk önüne son çıkışıydı. Aslına bakılırsa bin dokuz yüz yirmi altı tarihinden itibaren mahalli olarak Samsun'da Gazi Günü ismiyle yapılan kutlamalar ve daha Osmanlı döneminden başlayan jimnastik şenlikleri düzenlemesi girişimi iki ayrı olay olarak ilerlemiş ancak Gençlik ve Spor Bayramı adıyla on dokuz Mayıs'ta buluşmuşlardı.
Türkiye'de beden eğitimi dersine programında ilk yer veren okul Mektebi Sultani'ydi. Yani günümüzün Galatasaray Lisesi. Bu dersi alan öğrenciler arasında dört yüz on iki numaralı Selim Sırrı Bey de bulunmaktaydı. Gençler için her yıl düzenli bir spor bayramı yapılması fikri ömrünü Türk sporuna ve beden eğitimine adamış olan Selim Sırrı Tarcan'a aittir. Selim Bey eğitimini tamamladıktan sonra bir süre jimnastik öğretmenliği yaptı. bin dokuz yüz dokuzda İsveç'e gönderildi. Beden Eğitimi Yüksek Öğretmen Okulu'na devam eden Selim Sırrı Bey ülkemize geri döndüğünde beden eğitiminin bilimsel olarak yapılması ve yaygınlaştırılması için çaba sarf etmiştir. bin dokuz yüz on altı yılının yirmi dokuz Nisan günü Kadıköy'de şimdi yerinde Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumu bulunan dönemin İttihat Spor Kulübü'nün sahasında ilk kez İdman Bayramı Selim Sırrı Bey'in gayretleriyle gerçekleştirilmişti. Ertesi yıl on bir Mayıs bin dokuz yüz on yedi Cuma günü Kadıköy'de bulunan yine aynı sahada ikinci İdman Bayramı gösterileri için toplanılmıştı. İstanbul'un çeşitli okullarından katılan yaklaşık iki yüz öğrenci o gün gerçekleştirilen jimnastik gösterilerine ve spor müsabakalarına katılmışlardı. Gösterilerden önceki geçit töreni sırasında gençlere bir de marş okutulmuştu. Selim Sırrı Bey İsveç'te bulunduğu sırada bir şarkı duymuş ve bu şarkının notalarını not etmişti. Felix Colling'in Tre Tralanda Janteur yani şarkı söyleyen üç kız isimli şarkısının melodisi violinist ve bestekar Zeki Bey'in yardımıyla yeniden düzenlenmiş, okul marşlarına söz yazan şair Ali Ulvi Bey'in Türkçe güftesiyle birlikte yeni bir marş oluşturulmuştu. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıktan sonra yolda okudukları bu marşı duyanlarınız hemen hatırlayacaklardır.
Yürüyelim arkadaşlar. Gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar.
Atatürk'ün de çok sevdiği ve bugünlere kadar erişen Dağ Başını Duman Almış marşı işte bize o günlerin hediyesiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıllardır içinde bulunduğu Birinci Dünya Savaşı hiç iyi gitmiyor, cephelerden iyi haberler gelmiyordu. Bu durumda sadece İstanbul'da iki sene sürdürülebilen idman bayramları bir daha düzenlenemedi. Ülkemiz Ekim bin dokuz yüz on dörtte girmiş olduğu büyük savaştan otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması ile çok büyük kayıplar vererek çıkabildi. Osmanlı orduları dört yıl süren bu zorlu savaşta birbirinden çok uzak yerlerde Çanakkale, Kafkasya, Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen, Süveyş Kanalı, Makedonya, Galiçya ve Romanya cephelerinde savaşmıştı. bin dokuz yüz on sekizin Eylül ayında Almanya ve Osmanlı Devleti ile birlikte savaşan Bulgar cephesi çöktü. Bulgaristan yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on sekizde ateşkes istedi. Almanya ile doğrudan bağlantısını kaybeden Osmanlı Devleti de beş Ekim bin dokuz yüz on sekizde ateşkes istemişti. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde ateşkes imzalandığında Atatürk, Suriye-Irak cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nda yedinci Ordu'nun komutanıydı. Mustafa Kemal Paşa ateşkes şartlarını duyar duymaz hemen itiraz eden nadir komutanlardan birisiydi.
Osmanlı Savaş Bakanlığı'na Ateşkes Anlaşması'nın maddelerinin belirsizlik ve işgale sebep olacağını söylemiş ve bunlara açıklık getirilmesini istemişti. Bir yandan sorduğu konuların yanıtlarını beklemeden kendisine bağlı askeri birliklere bir talimat göndererek işgallere gerekirse silahla karşı çıkılmasını istedi. Tam sekiz gün telgraf savaşı veren Mustafa Kemal Paşa İstanbul hükümetine açıkça tavır koymuştu. Bu sekiz gün süren sinir harbinin sonucunda İstanbul hükümeti İngilizlerin ilerleyişine karşı çıkılmamasını istediğinde İngilizlerin aldatıcı önerilerini ve hareketlerine şirin görünmeye çalışacak emirleri uygulamaya yaratılışım el vermediğinden dolayı komutayı hemen teslim etmek üzere yerime atayacağınız kişinin ivedilikle emir ve bildirilmesini özellikle istirham ederim diyerek görevi bıraktığını açıkladı. İstanbul yönetimi Mustafa Kemal'in karşı çıkışlarından hiç de memnun kalmamıştı. İngilizlerin istekleri yerine getirilmeliydi. Bu sebeple Yıldırım Orduları grubu on Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü dağıtıldı. Böylece Mustafa Kemal'in sadece on bir gün süren Ordular Komutanlığı elinden alınmış oldu ve İstanbul'a geri çağrıldı. Tarih Mustafa Kemal'i haklı çıkartmıştı. Ülkemiz İtilaf devletlerinin beş yıl sürecek olan işgaline maruz kaldı. Kaderin bir cilvesi gibi Mustafa Kemal Paşa on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü Haydarpaşa Garı'na vardığı zaman aralarında Yunan kruvazörü Averoff'un da bulunduğu işgal güçleri ortak donanması gövde gösterisi yaparak yavaş yavaş İstanbul Boğazı'na doğru yol alıyordu. Mustafa Kemal, yaveri Cevat Abbas ve Doktor Rasim Ferit Bey bir süre işgal donanmasının Marmara Denizi'nden geçişlerini hüzünle seyretmek zorunda kaldılar. O sırada Mustafa Kemal'in ağzından "Hata ettim, İstanbul'a gelmemeliydim. Ne yapıp edip Anadolu'ya dönmenin çaresine bakmalı" cümlesi döküldü. Evet, Mustafa Kemal belki de ilk defa bir hata yaptığını itiraf ediyor. Bu hatasını telafi etmek ve memleketin işgalden kurtarılmasını sağlayabilmek için İstanbul'da tam altı ay çeşitli planlar yapmış ve kurtuluşun yollarını aramıştı. Bu süre içerisinde hükümette görev alıp Harbiye Nazırı olmayı denedi. Çeşitli nedenlerle bu plan başarılı olamadı. Barışçıl yolla hükümette yer alamayınca ihtilalci bir yolla iktidara gelmek yolunu seçecekti. Gerekirse padişahı tahttan indireceklerdi. Bunun için gizli bir ihtilal örgütü bile kurmuşlardı. Ay Yıldız Cemiyeti. Tüm bu çabalar sonuçsuz kalınca İstanbul'a ayak bastığı gün söylediği gibi Anadolu'ya geçerek işgal güçlerinin erişemeyeceği bir yerde çalışmalara başlama kararı aldı ama bunu nasıl yapacaktı? Bu süre zarfında İngilizler de boş durmuyorlar, İttihat ve Terakki Partisi ile ilişkili gördükleri kişileri tutuklayarak Malta'ya sürüyorlardı. Tutuklamalar işbirlikçi Damat Ferit hükümeti zamanında yapılıyordu. Özellikle Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşı Fethi Okyar'ın tutuklanması vatanseverleri son derece tedirgin etmişti. Acaba sıra Mustafa Kemal'e ne zaman gelecekti? İşgal güçleri Türkiye'de asayişi sağlayabilmek için şiddet kullanıyordu. Bu şiddetin en ibret verici örneği Yozgat'taki tehcir olayı sebep gösterilerek sanık olarak yargılanan Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey'in on Nisan günü Beyazıt Meydanı'nda asılarak idam edilmesiydi. Bu olay halk üzerinde derin bir etki bırakmıştı.
Karadeniz bölgesinde Türk çetelerin Rum halka zarar verdikleri yönünde asılsız propaganda haberleri ortaya çıktı ve işgalci devletler Damat Ferit hükümetinden önlem almasını istediler. Bu olayları işgal devletleri lehine önleyebilmek adına Anadolu'ya ordu müfettişleri gönderilmesi karar verilmişti. İttihatçı olmadığı ve padişaha bağlılığı emin görünen Mustafa Kemal Paşa bu görev için önerildi. Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay ikinci Nazırı Kazım Paşa ile birlikte kendisine ordu müfettişi olarak verilecek görevlerin geniş tutulmasını sağlayacak bir kararname hazırladılar. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on dokuz Salı günü Harbiye Nazırı Şakir Paşa, Mustafa Kemal Paşa'yı bakanlığa çağırdı ve kendisine dokuzuncu Ordu Birlikleri müfettişliğine atandığını bildirdi. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanistan'ın İzmir'i işgal etmesinden bir gün sonra Kemal Paşa ve beraberindeki kişiler Bandırma vapuruna binerek yola çıktılar ama bir şehirden başka bir şehre gitmek için işgal kuvvetlerinden vize almak zorunda olunan bu günlerde bindikleri vapur düşman askerleri tarafından durdurulmuştu. Mustafa Kemal Paşa ne olduğunu sordu. Vapurda silah ve cephane aradıklarını söylediler. Bunun üzerine yaverine dönerek bu sersem adamlar işte böyle. Yalnız demire, çeliğe ve silah gücüne dayanırlar. Maddeden başka bir şey bilmezler. Bağımsızlık ve özgürlük uğrunda savaşa kararlı bir ulusun kudret ve gücünü anlamaktan acizdirler. Biz silah ve cephane değil, ülkü, inanç dolu kafa götürüyoruz demişti. İstanbul'dan ayrılan Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a ayak basmıştı. İşgale karşı hürriyet ümidi getiren ve milli mücadelenin ilk adımı kabul edilen on dokuz Mayıs gününü Samsunlular unutmadılar ve bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Gazi Günü ilan ederek kutlama töreni düzenlediler. Her sene devam eden bu kutlamalar aslında ilk başta sporla ilgili bir kutlama içermiyordu. Fabrika ve demiryolu binalarında bulunan düdüklerin çalmasıyla başlayan parkta yapılan törenin ardından Gazi evinin önüne gelinerek günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapılmasıyla devam ediliyor, sonra Mecidiye Caddesi'ni takiben belediye binasına gidiliyordu. Akşam belediyede bir şükran balosu veriliyor ve gece şehirde fener alayları düzenleniyordu. otuz Eylül bin dokuz yüz yirmi altı günü Atatürk, Ankara Çankaya Köşkü'nde Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı Kongresi adına Milli Eğitim Bakanı Mustafa Necati Bey başkanlığındaki spor heyetini kabul eder ve onlarla konuşmasında gürbüz, Yavuz evlatlar istediğini belirtir. Maarif Vekilliği'nin yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde yürürlüğe giren ve on maddeden oluşan Talebe Bayramı hakkında talimatnamesinin son maddesinde İdman Bayramı'ndan söz ediliyordu. Buna göre her yılın Mayıs ayının beşinci günü okulların bayram günüydü. on Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekiz günü Ankara okullarının beden eğitimi şenliği, Cumhuriyet döneminin ilk Mektepliler Bayramı olarak Ankara'da bulunan İstiklal Spor Sahası'nda kutlandı. Atatürk de öğrencilerin geçit törenini izleyenler arasındaydı. on yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi dokuzda İdman Bayramı ve Jimnastik Şenlikleri ismiyle öğrencilerin spor şenlikleri, on dokuz Mayıs günü ise Gazi Günü düzenlendi. bin dokuz yüz otuz senesinde jimnastik şenlikleri yirmi üç Mayıs günü düzenlenmişti. bin dokuz yüz otuz beş senesinde ise kutlamalarda bir farklılık olduğu anlaşılıyor. Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı on dokuz Mayıs gününün Atatürk Günü olarak kabul edilmesi Güneş Kulübü'nün teklifi üzerine Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı Merkezi'nce karar altına alınıyor. Gerçekten gazetelerin birkaç gün sonraki sayısına baktığımızda yirmi dört Mayıs gününün Atatürk Spor Günü olarak kutlandığını görebiliyoruz. Bu tarihe kadar ayrı ayrı düzenlenen spor ve jimnastik bayramları ve Atatürk Günü için ayrı kutlamalar yapılmadığı dikkatimizi çekiyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi on dokuz Mayıs tören ve kutlamalarının yürütme görevini üstlenmişti. Aynı yıl Milli Eğitim Bakanlığı bir genelge yayınlamış, Türk Silahlı Kuvvetleri de yapılacak jimnastik gösterilerine ilişkin on dokuz Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı kutlama talimatnamesi yayınlamıştı. bin dokuz yüz otuz sekiz yılının on dokuz Mayıs gününden önce kutlamalar için hazırlıkların nasıl yapıldığı, on dokuz Mayıs gününün aslında Türk milleti için ne ifade ettiği, Atatürk'ün Samsun'dan Sivas'a uzanan işgal altındaki mücadeleyi anlatan yazıların gazete sütunlarını doldurduğunu görebiliyoruz. Ertesi günlerde ise halkın büyük bir coşku ile katılarak kutlamaların yapıldığını okuyabiliyoruz. Resmi bir bayram olarak henüz kabul edilmemiş olsa da Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı on dokuz Mayıs günü halkın çoğunluğu tarafından bir bayram günü olarak kabul edilmiş ve her yıl kutlanmasına karar verilmişti. Bu durumda geriye yapılacak tek bir şey kalmıştı. Meclisin on dokuz Mayıs gününü resmi bir bayram olarak ilan etmesi. Atatürk hasta olarak katıldığı son on dokuz Mayıs kutlamalarından bir ay kadar sonra yirmi Haziran bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Ulusal Bayram ve Genel Tatiller hakkındaki iki bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna ek kanun çıkartılarak on dokuz Mayıs günü Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilmiştir. bin dokuz yüz seksen bir yılına gelindiğinde ise çıkarılan iki bin dört yüz yirmi dokuz sayılı kanun ile bayramın ismi on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak değiştirilmiştir. Gördüğünüz üzere yıllarca İdman Bayramı, İdman Şenlikleri, Mektepler Bayramı, Mektepliler Bayramı, Jimnastik Şenlikleri veya Jimnastik Bayramı ve Okullar Bayramı gibi farklı isimlerle ve Mayıs ayının farklı günlerinde yapılan spor ve jimnastik şenlikleri Atatürk'ün Samsun'a bastığı on dokuz Mayıs günüyle birleştirilmiş ve sonunda bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Gençlik ve Spor Bayramı adıyla milli bir bayram olarak kabul edilmiştir. Ama on dokuz Mayıs günüyle söyleyecek sözlerimiz burada bitmiyor. Bildiğiniz üzere Birleşik Krallık ve İngiliz Dominyonları Kralı sekizinci Edward bin dokuz yüz otuz altı senesinin dört Eylül günü ülkemizi ziyarete gelmişti. Ziyaret yaklaşık olarak iki gün sürmüştü. Bizzat tanıdığı Atatürk'ün doğum günü için özel ve içten bir kutlama telgrafı göndereceğini söylemiş olan Kral sekizinci Edward bu ziyaretten yaklaşık iki ay sonra İngiltere Büyükelçisi Morgan aracılığıyla Atatürk'ün doğum gününün bildirilmesini rica etmişti. O sırada Atatürk'ün yanında bulunan Afet İnan, annesi Zübeyde Hanım'dan işittiğine göre bir bahar mevsiminde doğmuş olan Atatürk'ün bu soru üzerine biraz düşündükten sonra bu bir on dokuz Mayıs günü niçin olmasın diyerek cevapladığını söylüyor. Verilen resmi cevapta Reis-i Cumhur Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir tarihinde doğmuş olduklarını arz ederim denilmekte. Atatürk'ün ömrü benim doğum günüm dediği on dokuz Mayıs'ı Gençlik ve Spor Bayramı adıyla resmi bir bayram olarak kutlamaya yetmemişti ama onun bedenen aramızdan ayrılışından yıllar sonra bile bugün Türk gençliği olarak bizim için taşıdığı önem ve bize bıraktığı emaneti koruma isteği değişmedi.
Türkçe tarih içeriklerini beğendiyseniz sosyal medya kanallarımızı takip etmeyi ve içerikleri arkadaşlarınızla paylaşarak bizlere destek olabileceğinizi unutmayın. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.